Gayrimenkullerin paylaşımında anlaşmazlıkları ortadan kaldırmak için Turyap tarafından çözüm merkezi oluşturuldu. Çözüm merkezi sayesinde gayrimenkuller yargıya gitmeden paylaşılabilecek.
Mal paylaşımında, yani miras kalan malın paylaşımında ya da boşanmada, diğer şekliyle ortaklığın bozulmasında, kentsel dönüşümde bu gayrimenkullerin paylaşımında çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Bunların çözümü adına insanlar ne yapar? Mahkemeye gider. Mahkemelere gidildiği zaman çok uzun, ince bir yol ve çıkmaz bir yol ve masraflı bir yol bu. Bir diğer şekli var. İnsanlar mahkemeye gitmeden kendi halletmeye çalışır. O zaman da yani kan akıtılıyor falan, yani basına yansıyor, bunları biliyoruz. Diğer bir şekli sineye çekmek, yani taraflardan hakkını alamadığını düşünen kişi Allah kahretsin ne yapalım? Yani bunu bu kadermiş deyip sineye çekilir. Tüm bunlar çıkmaz yollar ve e, aşmaz, çıkmaz, çözülemez yollar. E, biz <clears throat> tüm bunların sakıncalı tarafını ortadan kaldırıcı bir düzen, düzen kuruyoruz, kuruyoruz bu gayrimenkul çözüm merkezinde. O da şöyle, e, biz kısa yol, ekonomik bir yol, yani masrafı daha az bir yol ve kesin çözüm dokuz gün ile doksan gün arasında bu türden sorunları çözmeyi vaat ediyoruz. Burada da e, bizim <clears throat> Turyap olarak birikimimiz, tecrübemiz bu işi çözmeye çok yeterli. E, gayrimenkulün değerlemesi yapılacak. Daha sonra taraflar uzlaştırılacak. Ama çok da önemlisi burada ikili bir yapı var. O yapının diğer ayağı e, arabuluculuk diye yeni bir düzenleme yapıldı. Bu arabuluculuk müessesesinin e, verildiği, uzlaştırdığı metin mahkemelerin verdiği karar yerine geçiyor. E, işte kısa yol dediğimiz, ekonomik çözüm dediğimiz ve <clears throat> kesin çözüm dediğimiz yöntem bu. Bu yolla biz e, gayrimenkule ilişkin sorunları çözmeyi amaçlıyoruz ve vaat ediyoruz.
Peki nasıl bir kadro olacak? Kaç kişilik bir ekip olacak bu noktada?
Şöyle, biz şu anda e, yeterince olmak kaydıyla daha başlangıçta on e, arabulucumuz var. Bu çözümün resmi ayağını oluşturuyor. Diğer yandan bizim e, değerleme şirketleriyle e, özel anlaşmamız var. Değerleme şirketlerine bu gayrimenkullerin değerleri e, tespit ettirilecek. Daha sonra süreçte konunun gerektirdiği profesör, e, uzman, tapu uzmanı, e, Konusunda medeni hukuk, medeni hukuk, borçlar hukuku, vergi hukuku e, uzmanı değerli hocaların da e, desteğiyle sorun analiz edilerek çözüme ulaştırılacak.
Peki süreç nasıl işleyecek? Böyle bir anlaşmazlık yaşayanlar öncelikle size mi başvuracaklar?
Bize başvuracaklar ya da biz başvuracağız. Diyeceğiz ki gelin sorunu çözelim. Ee, burada tabii birden fazla bu e, anlaşmazlıkta taraf olanlar, en azından birden fazla ki anlaşmazlık var zaten. Bize herhangi birisi başvurduğunda biz diğer tarafa da davetiye çıkartacağız. Diyeceğiz ki gelin mahkemelerde sürünmeyin. Sizin sorununuzu biz bu yöntemle çözmeyi vaat ediyoruz. Ee, ya biz ulaşacağız ya kendileri bize ulaştığında önce bir tarafların biz sorunumuzu e, bu yöntemle çözmeyi kabul ediyoruz demesi lazım. Burada bir özellik de var. Bu yönteme başvurulduğu zaman e, dava etme haklarını kaybetmiyorlar. Buraya gelip de anlaşamazlarsa yine davaya gidebilirler. Ya da davalı iken ara verip buraya geldiklerinde burada anlaştıklarında davaya gerek kalmıyor zaten. Ama yine anlaşamazlarsa yine dava kaldığı yerden devam edecek.